O kadar konuşuyorsunuz konuşuyorsunuz, sıkıysa bana konuşun diyorsun bence. Şey dansı yaparak bir de değişiklik olsun. Neydi o?
Meksika dalgası.
Meksika dalgası.
Dalgası be.
Bizimlesin. Bir.
Zim.
L. S.
Bugün ne giysem?
Evet efendim, bugün ne giysem tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye'nin en şık kadınını ben ve meleklerim aramaya devam ediyoruz. Birbirinden güzel, birbirinden asil, birbirinden genç bu arkadaşlarım ve ben.
Hayırdır canım? Hayırdır?
Ekranlarınızdan parlıyor, fışkırıyor gibi duruyoruz.
Ay maşallah.
Seni, seni fışkırdığın kesin.
Sıradaki hemen boz, hemen
Maşallah.
Kocaman üç metrekare alnınla.
boz, hemen boz.
Gel sen üstünde dur.
Allah'tan alnım üç metrekare, sen avatar.
Aa.
Çok şükür canım. Ben bu boyum sayesinde bugünlere geldim. Evet.
Hadi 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 hadi.
Bu, sadece boyumla mı geldin Çağla? Demek ki boy var, akıl yok. <laughs> Diyorum. Budala diyorum. Kendi tuzağına kendin düştün diyorum.